Yapma. Ay.
Aklıma sokuyor.
Telefon çalıyor, telefon çalıyor.
Alo.
Alo.
Göktü
Merhabalar.
Merhabalar.
Kara para tırının konumunu yollamıştık size.
Buradayım.
Hemen bakıyorum. S M S olarak mı yolladınız?
Hud'da bekliyorum.
S M S'ten mi yolladınız?
Evet.
Tamamdır.
Huda geliyorsun.
Geliyoruz.
Şey, yolda dikkatli olun, şey yapabilirler.
Gel gel Huda gidip ben şeyi alacağım daha.
Şeye gideceğiniz.
Dur acele etme.
Tamam.
Adı neydi? Havalanı var askeri oraya.
Tamamdır tamamdır, sıkıntı yok, biz biliriz.
Tamam. Dikkatli
Teşekkürler. Arkadaşlar operasyon başlamıştır, start verildi. Tamam, herkes orada mı? Tamam. Hadi gidelim.
Göktü neredesin Göktü?
Oğlum arabadayım ya ben. Bıraktım Draftları bıraktım evet.
Çukurlarda mısın?
Lan nereye gidiyorsun? Gelsene sana.
Sen öne geçsene, aracın konumunu tam anlayamadım ben o zaman.
Budur yani. Sırf aç kalacağı ya.
Doldurun doldurun.
Dur lan, dur lan. Bir durun lan.
Ha, araca bin, araca bin, araçta biz eskortluk yapacağız. Bin.
Jugulara geçin. Gölge atla kanka tıra.
Jugular anahtarını verdin mi sen adamlara?
Şeyde olması lazım. Miller'da.
O şeyin değil miydi? Diğer sultanın anahtarını verdiydim herhalde.
Devam ettir. Eskortluk yapıyoruz.
Geç geç önden geç.
Benzin almam lazım, haberiniz olsun.
Yok yok alma, yeter onu.
Yetmez o.
Hani çeyreğin de altında biliyor musun?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı tamam.
Dikkatli olun arkadaşlar. Gelen telefona göre ateş altında olabiliriz.
Ee, Miller yanındaki anahtar versen baba, bir şeymiş olursa. Anahtar ver, bu araba anahtarı var mı bende?
Yok. Var var var. Bu araba herkesin anahtarı var.
Şey olmayabilir.
D üç on ve D üç yirmi Adam bir kod altında devriye başlangıcı.
Edinburgh dikkatli ol.
Devriye izin verildi.
Edinburgh dikkatli ol. Arkadan dört çarpı dört geliyor. Şüpheli olabilir.
Aynen.
Serbest.
Ateş altındayız.
Etkisiz halde
Bir düştü.
Bizden biri düştü lan.
Bizden mi düştü?
Devam et, devam et, devam et.
Orada oraya mermi mi yetişiriz?
Bak ne yapacağım şimdi.
defa kaybediyor.
Bizden kim düştü abi?
Benim yanımdaki düştü.
Gördün mü cover'ı?
Ben tek başımayım bu arabada.
<laughs>
Mümkün olduğu kadar öyle tekere yakın sıkarsak daha iyi olur arkadaşlar.
Daniel sür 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 Daniel.
Oğlum sıkılmıyor, bunu açtın da. Gitmiyor mermi.
Oğlum tek zeki biz değiliz.
Oyalıyorum. Ananı.
Kendini riske atma.
Oyaladım. Tekerleğim patlak.
Araba.
Daniel hala bizimle birlikte konvoyda mısın?
Tekrar ediyorum. Tekerleğim patlak, arkanızdayım. Bir tekerleğim yok.
Tamir kiti var mı yanında?
Aracın etrafını çevirin.
Hayır. Olumsuz, olumsuz, olumsuz.
Bekle, bekle, bekle.
Hala araç arkamızda beyler.
Atış, atış, atış.
Cover al, cover al.
Beni koruyun, koruma.
Oğlum mermi yetişmiyor lan oraya kadar.
Yetişiyor, yetişiyor.
Oyalayın, sadece oyalayın.
Bir tanesine tek attım.
Çok güzel. Bir araba daha geliyor.
Araç tamir ediyorum.
Fazla atma, fazla atma. At bir tane yeter.
Seri sıkmayın beyler, mermimiz az.
Olumlu.
Lan rushlama, ne yapıyorsun lan? Neye rushlıyorsun lan?
Rushlama, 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 rushlama sakın. Sakın rushlama, sakın rushlama. Geri dön, geri dön.
Öldü, öldü,
Araç tamir edildi.
Düştü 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 düştü.
öldü, öldü.
Devam, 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 devam araç tamir.
Ya niye rushlıyorsun abi ya?
Sakin, tamam operasyon. Aa la benim lastik gitti. Benim benim lastik gitti.
Tamir kiti var mı yanında?
Tırın da gitmiş olabilir. Aynen tırın da gitmiş galiba.
Tamir kiti bas, ben seni koruyorum.
Tamir kitim yok, tamir kitim yok.
Arabayı sürmemi ister misiniz üzerine?
Tamir kiti olan var mı tamir kiti? Acil.
Bende yok.
Tamir kiti lazım bu araca. Cugulara geçeceğiz o.
Bana gelin isterseniz.
Cugulara geçeriz olmadı.
Oğlum.
Geç uygulara geç, yapacak bir şey yok, geç.
Turun tekerleği de patlamış tırın.
Hallediyorum.
Tamam tamir edilir.
Geç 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 geç.
Güzel, temizdi.
Aga bence tırın yönü durum ama neyse. Arkamdan devam ediyorum.
Miller sen sıkma tamam mı? Devam et.
Anlaşıldı. Size uygun bir ateş pozisyonu yakalayacağım.
Göktuğ'u ne yapacağız?
Sakın arkaya dönme.
Kaldı orada.
Yapacak bir şey yok.
Arabadaki yanındakine bir koydum zınk.
Aslında eee, bir tane araba bulabiliriz motorla. Gidip bir alsa mı Göktuğ'u?
Tırı
Bir Göktuğ oturuyor ortaya
Olumsuz, çok riskli.
korumamız lazım ama şu an.
Doğru doğru. Şey, ıı, yol üstünde kırmızı şey arayın. Acil kit lazım. Yoksa patlarız. Biriniz baksın diğer araçtan G P S'e.
Ee, şurada.
Şu an sakinken halledelim
Şu an
Bekle.
onu.
bakamıyorum aga ben.
Bekle.
Araba kullanıyorum.
Bir araç var.
Ar-
Bir araç
Beyaz araç, beyaz
Bir
araç takıldı.
geldi.
araç, ateş, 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 ateş.
araç peşimize takıldı.
Şşş, tamam tamam sakin sakin. Yaklaşsınlar, fazla sıkmayın. Mermimiz azalır.
Böyle sağlı sollu yap.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bir sıkıntı yapmayacağım
Yaklaşsınlar, bekle.
Solda da araç var.
sağa solda.
Sağ sol yap arabayla.
Tıra dikkat et. Tıra çarpma.
Aferin lan Daniel, güzel sürüyorsun ha.
Kırmızı mar markete uğrayalım. Tıra geçme. Tırın lastiğini patlatabilirler. Bir düştü.
Düşürdüm birini.
Tamam tamam şoför düştü, sür sür sür.
Sür sür sür.
Bir araba daha var arkada beyler.
Tamam tamam. Sakin temiz. Bir kişi düştü.
Ya araç ne hangi şeritten gideceğine bir karar verir. Patlatacağım seni bak yanlışlıkla.
Bir araç daha gördüm aynadan.
O araç bizim için gelmiyor olabilir ama.
Kırmızı markete uğrayalım.
Yol üstünde var mı işte, halledin siz onu.
Var var.
Nakitiniz var mı üstünde?
Onunla.
Benim var benim var.
Tamam alın. Fazla alın.
Benim de var. kırk K kadar bir para var.
Sür hemen kırmızı markete sür. Biz hemen alalım, tır devam etsin. Veya tır bize gelecek misin? Bekleyecek misin?
Geleyim geleyim, devam et devam et.
Çok riskli. Bence öyle bir şey yapmayalım.
Sakin şu an, devam et. Sen git önden hallet, ben
Bu
yedi yüz metre
yavaş gidiyorum.
ne bu ne?
zaten.
Sen önden hallet.
Bu ne? Git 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 git. Git bu ne bu ne git. Git bu ne? Tamam polis aracı devam et. Tamam temiz devam et. Git önden git önden.
Şerif arabası oğlum o.
Hızlı git hızlı git. Biz gidelim hemen.
sekiz tane al. sekiz on tane araç var takibimizde.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Sakin.
İnin alın, inin alın. Çok hızlı.
Al hemen, al hemen.
Hadi, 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 hadi.
Gelelim mi?
Gel gel ateş altındayız, gelin.
Sür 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 sür.
Hızlı, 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 hızlı.
Yanlarına sür. Yanlarına sür. Yanlarına sen. Sen tamir kiti al, biz koruyup korumaya gidiyoruz. Sağa dön buradan.
Aldım aldım.
Kaza yaptık, kaza yaptık.
Dön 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 dön. Gir gir. Geliyoruz. Oğlum gitsene adam yanına.
Sakin ol.
Düşürdük düşürdük düşürdük, tamam, sıkıntı yok.
Kankacım arkada. Arka.
Yol, yolun arkasındayım abi, beni alır.
Yola çık, yola çık.
Yoldayım yoldayım.
Asfaltı.
Anlaşıldı.
Kit lazım, acil kit lazım.
Bekle, geldik geldik. Al şunu al şunu al şunu al şunu. Dur dur dur. Sür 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 sür.
Yaklaşıyorum tıra.
Gel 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 gel.
Hareket edebilir, hareket edebilir. Devam, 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 devam.
Sıkıntı var tırda, kit ver. Kit ver, kit. Kiti uzat, kiti uzat çabuk.
İptal.
Dikkatli olun. Dikkatli olun.
Ne iptal?
Bunlar ölmüştür ya, hadi.
Dikkatli olun. Tamam mı, aldınız mı?
Al adamı al.
Gel, gel.
Deyin sen ne iptal dedin onu anlamadım.
Tekerleri koruyorum. Tekerleri koruyorum.
Beyler eliniz tetikte olsun.
Şeriflerin çok yakınındayız bu arada.
Çok fazla mermim yok, o yüzden dikkat edin arkadaşlar.
Bende dokuz kaldı.
on altı on iki.
Devam et.
Benim tam arkamda değil de so- solumda kalsana benim. Aynen aynen.
Anlaşıldı.
Şeritten hak git. Şu an ben de
Çok heyecanlandım.
Görünürde bir araç yok. Şu an güvendeyiz.
Birader inşallah üç yüz binden fazla kazanacağız ha.
Birader patladık şu an. Acil araca ihtiyacımız var. Araç var.
Nedir? Bu nedir?
Araca ne oldu?
Maymuncuk var mı üzerinize alın bir tane hızlıca?
Oğlum yavaş.
Pardon. Pardon, pardon.
Yavaş lan.
Yavaş.
Arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Yavaş.
Maymuncuk varsa üzerine tır hızlıca alın.
Maymuncuk falan. Hayır kardeşim. Hayır. Hayır.
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı.
Nasıl patladık lan? Araca ne oldu?
Önde araç var.
Önde şüpheli bir araç.
Önde araba var.
Önde araç var.
Önde şüpheli bir araç. Tırın arkasına geçiyorum. İki şüpheli kişi, iki şüpheli kişi, dikkat edin.
Araçta iki kişi var.
Bekle.
Tırı koruyorum.
Bak kanka sen ateş etme.
Evet.
Bekle. Kırılın götüne kadar girme.
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı.
Mevzu şu. Mal indireceğimiz tek aracımız kaldı. O yüzden patladık.
Mermi oraya kadar gitme ya.
Heh, onu diyorum ben de.
Tırın tekerleklerini koruyorum.
Tekerleğini öyle koruyamazsın lan.
Mermi yedim.
Tamam vurdum, şoförü vurdum, şoförü vurdum.
Bas bas.
Sür sür sür, şoförü vurdum.
Tamam devam et devam et devam et devam et.
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum Lost M C'nin yerelleri bize sıkıyor.
Abi şunu düzgün sür ama ya.
Birader yavaş az.
Kanka sağ sol yapma.
Ne çalışıyorsun tekerleklerine aga bas.
Sağ sol yapma.
Bir şey olmaz, sen sıkıntı yok.
Anlaşıldı.
Tamam mermiyi fazla harcamayın.
Şoföre tek attım az önce.
Şeyin konumunu bilmiyorum o yüzden. Şeye bakmaya çalışıyorum bir yandan.
Bizim Hu'da.
Hayır hayır, şeye gitmiyor muyuz?
Hu'da Hu'da.
Askeri araç tak değişim için.
Yok ya muhab şey koordinat değişmedim kanka. Hu'da gitmiyoruz mu direkt?
Hı, benim bildiğim hala öyle.
Bu yolu tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Tamam fark etmez. Ama şöyle bir şey var. Askeriye giremeyiz. Kapıda olmayacak ya.
Önümüzdeki benzinlikten sonra bizi salacaklar diye biliyorum arkadaşlar.
Ben Hu'da gidiyoruz diye biliyorum kanka.
Aynen.
İyi, devam et.
Sür sür Hu'da sür Hu'da sür.
Buradan değil, yolunun sonundaki benzinlikten sonra bizi salacaklar. Bu yolu bitireceğiz arkadaşlar.
Nereden biliyorsun salacaklarını kardeşim?
Öyle söylediler kanka.
Kim söyledi kardeşim ya?
Benim bildiğim askerde e,
Takip etmediniz mi adamın dediğini?
Bu kesin ajan amına koyayım. Patlatayım beynini.
Yahu kardeşim kim söyledi sana? Sus artık tamam.
Tamam peki. Ve... Al ye mermiyi de aklın başına gelsin.
Ne oluyor?
Gel sağ bak, geç orada geç.
Abi vurma şu tıra ama ya.
Sür üstlerine sür üstlerine düşürelim.
Üstüne sür, üstlerine sür. Sağ sol yap ama.
Arkasına geç arkasına geç. Biri düştü. İki düştü.
Tamam tek attım diğerine, tek attım.
Dur geri dön. Adamlar düştü.
boş mu yok? O tünelden bizi çıkarmaz.
Öldü öldü ikisi de öldü.
Çıkarmaz diyorum, gel sen.
İstikametimiz burası kanka.
İstikameti bozamayız.
İstikamet bura oğlum.
Peki.
Kanka tıra vurma ya mümkünse.
Miller biraz sakin olur musun kanka? Olaya biraz agresif davranıyorsun.
Yok aga davranmıyorum amına, neyse moruk ben bir şey demeyeceğim ya.
Düştü.
Allah'tan ölmüş adam ama.
Ya biz yanlış anlamışız.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmış.
<laughs> Adam yalnız. O düşüşü güzeldi.
Eğer askeriye gideceksek ben G P S'ten bulamıyorum ha şu an askeriyeyi.
Mal
Arkadaşlar
Serdar.
yükleyeceğiz.
tekrar söylerim. Koordinat Hood.
İyi peki. Okey. Ben bir şey demiyorum.
Şu Estarları Hood'a saklayalım da.
La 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 sağdan sıkıyorlar lan.
Tamam tamam. Devam et devam et.
Ah, siktir.
Lastik gitti. Beklemen lazım. Bizim lastiğimiz gitti.
Geç arkaya. Geç önüme. Önüme geç. Önüme geç.
Cover'a geç, cover'a geç, cover'a. Hemen tamir et şunu.
Gölge in.
Cover al.
Geliyorlar geliyorlar. Kavura.
Araç tamir ediliyor.
Bir tane düştü.
Bir yedi.
Biri düştü.
Mermim bitiyor. Dört mermi son.
Tamam.
Amına koyayım doksan yedi mermim kaldı benim de.
Araç tamam beyler, binin.
Yedi mermim kaldı birader, tartışmayalım istersen.
Binin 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 binin.
Bin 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 bin. Bir düştü.
Öldü öldü. O da öldü. O da öldü. Devam. Git şunlardan mermi alalım.
Yürü.
Lan bunlardan mermi alsam ne olur? Dedi.
Ha.
Mermi alsak ne olur bunlardan?
<laughs> Bilmiyorum artık. Amına.
Beyler son dört mermim kaldı. Sıkıntılardayız. Hızlı gitmemiz lazım.
Yedide, yedide bende kaldı birader.
Abi bende doksan yedi var.
Siz atmayın.
doksan yedi mermi. Ben yapabildiğim kadar yaparım beyler.
Tamam. Sen at. Tek at. Sen at tek at. Bende de kırk iki falan var. Kaç milyonluk mal var bunun içinde ya?
Bu adamların kaç tane adam var birader, her bir köşeyi pusturmuş.
Oğlum onu geçtim de kaç milyonluk mal taşıyoruz biz harbiden.
Oğlum.
Bizim ön cam çatladı ha. Ben mermi yiyebilirim. Koruyun yani. Solda araç dikkat.
Bir araç. Tamam.
Yerli dostlar bile bize sıkıyor.
Harbi ya.
Kanka bir mola yapabilir miyiz tamir? Sıkıntı var çünkü.
Cover'a geç. İleriden ateş sesi geldi.
Etraf güvenli.
Aynen.
Etraf güvenli şu anlık.
Sikim kafam çok iyi oldu.
Araca binme bekle.
İç taraf temiz.
Bölge rahat ol. Tek başıma on kişi vururum amınıyım.
Baba kafam çok iyi dedi.
Hadi çıkalım.
Ahraz oldum ahraz.
Anlaşıldı.
Miller senin mermin var mı?
Olumlu.
Lan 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 oğlum
Tamam ben
Arabaya bin ama arabaya bin.
makineliyle sıkıyor.
Alo.
Oğlum alo.
Anlaşıldı.
anahtarı ver, anahtarı ver çabuk. Çabuk anahtarı ver. Benim mermim kalmadığı için sıkmayacağım. Bekle, anahtarı alıyorum.
Bana verdi amına koyayım.
İn Miller.
İn in Miller in.
Miller in.
Aa,
Binme Miller.
Tamam. Bakayım, anlamadım ki.
Bin.
Anahtarı vereyim.
Bin, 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 bin çabuk bin.
Bin bin.
Bin, çıkmamız lazım. Geç, tır git. Tır gel, tır gel.
teker patladı. Teker patladı.
Atış. Yukarıdan, yukarıdan o şeyin binanın
Tamam sakin, sakin,
Cover yap.
üstünden.
Cover yap.
sakin, sakin.
Ara oraya çıkmaz, çıkmaz kanka.
İniyorum. İyi mi?
Cover yap, cover yap, cover yap.
İnin cover alın.
Makineliğe cover yap. Yok, sikecek.
Taşın arkasına geçin.
Atış bina üzerinden. Tekrarlıyorum. Atış bina üzerinden.
Tamam mı?
Hızı alıp geçmemiz lazım. Bekleyin.
Binin bin bin.
Bekleyin. Tırlı araç.
Anlaşıldı. Araç var.
Araç geliyor bir tane.
Bas, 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 bas. Aracı evet bas.
Bin. Tırı devam et önden.
Yukarıdan atış.
Tamam buraya geç, buraya geç. Burası hard.
Burası ne? Burası ne?
Devam et.
Atış.
Lan lan lan.
Ne koyayım, nereden geliyor mermi?
Çapraz sağ atış.
Yürü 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 yürü, sıkıntı yok. Bas.
Tamam, devam.
Bak.
Buradan nasıl gidiyoruz? Direkt Huda mı?
Huda huda. Direkt huda. Vermem arkadaşlar.
Ne var mermi değil mi?
Araç. Ateş, ateş. Yaralandım.
Lastik patladı. Lastik patladı. Tır.
Sür sür daha gider kanka. Patlamadı tam daha. Otu, teker oturdu da.
Gel biraz daha, gel biraz daha.
Patlayabilir her an. Git sen git, patlayınca söyleyeceğim sana.
Hayır.
Patladı. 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 Beklemede kal.
Tamir kiti yok. Tamir kiti yok şu an ama.
Anlaşıldı.
Abi motorlar kim?
Tamir kiti yok mu şu an bizde?
Yerli yerli sıkıntı yok, dokunma.
Tamir kiti yok mu kimsede?
Araba geliyor.
Yok.
Araç. Araç geldi.
Araç geldi.
Ee, tamam, şüphe değil, şüphe değil, şüphe değil, şüphe değil, şüphe değil.
Araba çağırayım mı bunlara?
Bekle ben drafter'ı çağırayım tekrar. Yerliler almıştır onu.
Motorlu kim?
Yerel.
Ha.
Ya doğru silah gitsin ya.
Silah doğrultmayın. Gelebilir. Silah tutabilirler. Tır sen cover'da kal. Aa, drafter alıp geliyorum. Siz tırı koruyun.
Anlaşıldı.
Abi bu vale, vale çok kötü yerde.
Savunmadayız.
Birader.
Bekleyin geliyor.
Sultan'ı çağırdım.
Hayır hayır çağırma. Drafter al gel getirdim ben. Aa iki kişi.
Ya diğer kişi nasıl binecek?
Oo!
Ne oluyor lan?
Bu şey.
Alo. Şey dayım sizi bekliyor köprü altında.
Başkası.
Tamamdır.
Tırı oraya getirin.
Getiriyoruz.
Tamam.
Çabuk polis sesi.
Bizimle işi yok polisin.
Ee, aldığım telefona göre
Anlaşıldı. Şu an araçtayım.
Malı satacağımız dayı şu anda bekliyor.
Matias neredesin oğlum?
Tırı götüreceğiz değil mi oraya da?
Evet.
Yürü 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 yürü.
Araçta tek kişiyim. Tekrar ediyorum, araçta tek kişiyim.
Tamam gel gel.
Sadece koruyabilirim tırı, bilginiz olsun.
Bagajdaki, bagajda boş kutuları
Ee, Adam bir şu anda tam olarak yöneltilen hedefe doğru ilerlemekte, bilginize.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Demir yakıt ikmali için kod sekiz.
Görevi tamamlayalım da başka bir şey istemiyorum. Kanka dön artık. Buradan dön.
Arkanızdan geliyorum beyler.
Birader onu oraya sokamam zaten. Ön kapıda kalsın.
Şu arkadan sokabilirsin aslında, gel. Ha dayı buradaymış, tamam.
Selamünaleyküm yeğenim.
Dayı bizim çocuklar iyi baktı mı sana, bir şeyler ikram ettiler mi?
He he sağ olsun. Bir çay içmişim ha burada.
Dayı. Valla canımızı zor kurtardık, haberin olsun.
Yoğun saldırı mı vardı yeğenim?
Valla bayağı bir saldırı vardı dayı.
Ee, iyi yaralınız var mı?
Bir yaralımız var dayı.
He, bu arkadaş.
Yok yok yok.
He.
Bu değil.
Bu değil.
Ben yaralı sayılmam.
İyi. Ama iyidir ha. Mermi mermi sıkmışsınızdır bellidir. İyidir iyidir. He?
Ha, iyi sıktık iyi sıktık dayı da.
He.
Sıkıntı yaşadık.
Ne sıkıntısı ya?
Bir arkadaşımız yok yani.
He, e olsun olsun. Zahiyat olur. İç bir sigara da kendine gel.
Ha, şu maskeyi çıkartın da dayı.
Şimdi şunun arkasını açın bakalım hele bana.
Gel dayı gel. Mallarımızı ya.
Güvendedir değil.
Güvenli güvenli dayı, sen rahat ol.
Oh, kurşun izlerine bak. Namussuzlar.
Ben niye yürüyorum?
Anlamıyorum ya burası ne? Bu neymiş ya?
Hayır.
Buyur dayı.
Ee,
Ay, oh.
mallara bak. İyidir iyi. Bir zahiyat yoktur. Şöyle bakalım. Ha, iyi iyi. Mermiler içeri geçmemiş. İyi.
Sağlam dayı malları sağlam, sıkıntı yok.
Tamamdır. Sağ olasın.
Dayı kutunun içine bak istersen.
Bakalım hele. Hmm, iyi iyi.
Bir tadına bak, tadına bak.
Yok yok. Tadına neyin bakalım kara paranın? Koy koy. Tamam koy. Kafidir. Arkadan bir şey almadınız değil.
Yok dayı yok. Ne
Değil.
Aman diyeyim ha.
aldıysak onu veriyoruz.
Sıkıntı yoktur. Şimdi gelelim ödemeye. Kime hangisini hanginiz ödemeyi yapayım?
Fark etmez dayı.
Fark etmez dayı.
Hele bana bir IBAN verin.
dört yüz doksan dokuz.
Çok çarpıyor beyler, bilginiz olsun.
Gelmiştir para.
Geldi de.
He.
Eh.
E, bu kadar riske bu.
He, olsun olsun. Size sürekli böyle iş vereceğim.
Ne kadar? Bakayım.
Parayı beğenmiyor görüyorsun. bir nokta iki milyon vermişim.
<laughs> Dayı biz zaten bir milyonluk mermi sıktık az önce.
Dayı zaten bir şey, <laughs> aynen bu arada üç yüz bine mermi aldık.
Ee, yapacak bir şey yok. Kaç bin aldın?
Ne olur ne?
üç yüz bine gittik mermi aldık dayı arkadaşlardan.
üç yüz bine.
Ha.
He, onu onu karşılarlar.
Sıkıntı yok dayı, sıkıntı yok. Bu para da iyidir.
Ha eyvallah baba.
Bu para da iyidir.
Para, siz de parayı bulmuşsunuz.
Tamam.
Vallahi billahi anlamamışım ha.
Dayı biz yine de işi yaptık ya.
İyi iyi.
Doğrudur dayı.
Eyvallah dayıcım.
Güvenli gelmiş.
Kim oğlum bizim mekana giren?
Önemli olan odur. Böylelikle benden itibar kazanırsınız.
Eyvallah dayı.
Tamamdır.
Dayı.
Tamamdır.
Haydi ben alayım malı gideyim.
Eyvallah dayı, görüşürüz.
Haydi görüşürüz.